Kuzuluk tanıtım ve haber sitesi. Kuzuluk.com.
Bak bu kez Akyazı'dayız. Burada ise Gazi Süleyman Paşa'nın hatırası sımsıcak yaşatılıyor. Adına yakışır büyüklükte bir cami inşa etmişler. Bozatlı Veli diye adlandırılan Gazi Süleyman Paşa, Orhan Gazi ile Nilüfer Hatun'un oğludur biliyorsun. Hatırlarsan Çanakkale programında uzun uzun anlatmıştık onu.
İlk defa Rumeli'ye geçen kumandan değil miydi o?
Ta kendisi. Akyazı'nın manevi coğrafyası hayli zengin. Eşraf, Yedi Kardeşler Türbesi'nde yatanların yiğitliklerini anlatıyorlar bize. Bunlar muhtemelen Konur Alp'in komutasında çarpışırken şehit düşen alperenler. Yine Akyazı'nın yanı başındaki Pazarköy'de Kerem Hazretlerinin türbesi var ki, Keremali Dağları'na ismini veren iki manevi zirveden biridir o. Halkın altından sular akan şehit diye tanıdığı türbenin menkıbeleri anlatıla gelir asırlardır. Pazarköy Camii, Çerkez Ethem'in onarımından geçmiş.
Baba, Çerkez Ethem hain midir?
Onun kuvve-i seyyaresiyle Kurtuluş Savaşı'ndaki rolü ortada. Ancak İnönü'nün ihtirasına feda edildi. Bizim ısmarlama tarihçilerimiz kahramanlık bahşetmekte olduğu kadar hain damgası vurmakta da mahirdirler malum.
Yani?
Boşver yanisini şimdi. Manzaralar nasıl ama?
Bu?
Bu değirmen kızım. Görüyorsun, un öğütüyor işte. Yine Akyazı, Kırkpınar'dan sonra en büyük organizasyon olan Akbalık güreşlerine ev sahipliği yapar yıllardır. Akyazı gelişen bir ilçemiz. Cadde ve parklarıyla modern görüntüler buluyoruz orada. Akyazı daha da gelişecek. Zira Nallıhan üzerinden Ankara'ya giden kestirme yol Kuzuluk mevkiinde genişletiliyor. Yöre otoban kenarında olmanın avantajlarını yakalamak üzere.
Bu Kuzuluk ismi hiç yabancı gelmiyor kulağıma. Maden suyu vardı sanırım, değil mi?
Evet, Kuzuluk Adapazarlıların sıkça uğradıkları bir mesire yeri. Yer yeşil, gök yeşil. Yaprak bulutları içindeyiz sanki. Toprağa delen pınarlar artlarında ak köpükler bırakarak koşuyorlar derelere. Böylesi bol ve berrak su alabalık üreticilerinin yüzünü güldürüyor tabii. Köy ekmekleri ve körpe salataların yanında nar gibi kızarmış balıklar sunuyorlar misafirlerine.
Durup durup alabalığa getiriyorsun sözü.
Ne yapalım? Gördüğümüzü anlatıyoruz. Alabalık yiye yiye kılçıklarımız çıkacaktı neredeyse. Ama yine de doyduğumu söyleyemem lezzetine.
Kuzuluk bölgesinin jeolojik yapısı Avrupalı araştırmacıların dikkatini çeke gelmiş hep. Üzerinde mütemadiyen çalışmalar yapmışlar ki Zürih Üniversitesi'nden Doktor Emil Graber'e göre yeryüzünde başka örneği yoktur bu yapılaşmanın.
Özelliği neymiş baba?
Okudum ama hazmedebildiğim söylenemez. Geç Jura, metamorfik yapı, volkanizm, poliesen, silisyum dioksit ve jeotermal gibi tarifini tam bilmediğim bir sürü terim geçiyor metinde. Uzmanların ifadesinden anladığıma göre bu bölgede sular rahatlıkla tabana sızabilmekte ve yer küremizin derinliklerinde ısınıp fay kırıklarından yükselmektedir süratle. Senin anlayacağın şu ki sıcak su rezervi sürekli yenilenmektedir ve tahminlerin çok fevkindedir. Kuzuluk kaplıcalarının Justinian Köprüsü'yle yaşıt olduğuna bakılırsa tükenecek gibi de görünmüyor hani.
Ta Romalılardan kalma ha?
Evet. Bak bu su zaman zaman kendine bir yol bulup tarlalardan patlıyor. Kuzuluk sakinleri bu gözeleri ilkel usullerle çevirip üstüne eğreti birer kulübe oturtmuşlar. Suyun kendiliğinden fokurdadığı bu havuzcuklara çökek hamamları diyorlar.
İçine ancak bir kişi çökebildiği için mi acaba?
<laughs> Olabilir. Ancak sıcak suyun önemli bir kısmı kullanılamadan akıp gidiyor, karışıyor derelere.
Yazık.
Özel idare bir kür merkezi ve fizik tedavi hastanesi düşünmüş. Hatta inşaatı tamamlamış bile. Ancak bürokrasi çarklarına ve kit mantığına takılmış zamanla. Bunun üzerine tesisleri devretmiş özel sektöre.
İyi etmiş.
Bak bu vana açıldığında 30 metre öteye fışkırıyor sular. Sıcaklığı kaç derece biliyor musun?
Nereden bileyim?
Tam 86 derece.
İnsanı haşlar bu be.
Ilıştırmazsan elbette.
Kuzuluk tanıtım ve haber sitesi. Kuzuluk.com.